Zalim Çin'in öncelikli hedefi haline gelen Uygur çocukları etnik kimliklerinden zorla kopararak Çinlileştirme merkezlerinde mankurtlaştırma çabalarını yansıtan yeni görüntüler ortaya çıktı. Çin kaynaklı sosyal paylaşım sitelerinde dolaşıma giren birkaç video görüntüsünde Mandarin Çince dışında hiçbir dilin konuşulmadığı yatılı anaokulu tarzındaki Çinlileştirme merkezlerinde tutulan masum Uygur çocukların Çinli eğitmen tarafından nerelisin şeklinde sorduğu soruya verdiği yanıtsa sistematik soykırımın geldiği son noktayı gözler önüne seriyor. Görüntülerde Uygur çocuklar nerelisin sorusuna tek bir ağızdan ben Çinliyim diye cevap veriyor. Çin kaynaklı sosyal medyadan alınan video görüntülerine göre Çin rejiminin Uygur gençleri farklı Çin eyaletlerindeki atölyelerde elektrikli ürünler üretmede köle olarak çalıştırmaya devam ettiği anlaşılıyor. Kamp tanığı Zümret Davut Hanım'ın kişisel hesabından paylaştığı delil niteliğindeki videolarda uluslararası raporlarda bahsi geçen Uygur gençlerin Doğu Türkistan veya Çin vilayetlerine götürülüp Çin fabrikalarında fazla iş gücü adı altında köle olarak çalışmaya zorlandığı doğrulanıyor. Bilgilere göre Çin Komünist Parti kontrolündeki Vahi Jui Balıkçılık Teçhizatı Şirketi, Doğu Türkistan şubesinde çalışmaya zorlanan yüzlerce Uygur kadın ve erkeği tek sıra halinde Çin'in sözde milli marşını okumaya zorluyor. Uygurların kanter içinde ürettikleri eşyalara bakılırsa bu atölyelerin çoğu yabancı markaların tedarik zincirleri arasında yer alıyor. İngiliz The Guardian gazetesi on beş Mart'ta İngiliz Dışişleri Bakanlığı'nın ulusal güvenlik endişeleri nedeniyle Çin'den gelen araştırmacıları ve öğrencileri iki bin yirmi ikide tarihteki en fazla sayıda geri çevirdiğini bildirdi. iki bin on altıda on üç kişi reddedildi. iki bin yirmide ise bu sayı yüz yirmi sekize çıktı. iki bin yirmi ikide Çin'den gelmek isteyen sekiz yüz otuz dokuz öğrenci ve iki yüz altmış beş araştırmacı, toplam bin yüz dört kişi vardı. Rapora göre bunun nedeni İngiliz hükümetinin Çin'le bilim ve teknoloji iletişimindeki katı tutumu. Habere göre İngiltere'nin önde gelen araştırma enstitüleri, İngiltere'nin beşinci İstihbarat Servisi'nin Birleşik Krallık'taki Çin casusluk faaliyetlerinde artış olduğunu bildirmesinin ardından kapılarını Çin'e kapattı. Çin, İran ve Rusya arasında Umman Körfezi'nde başlayan ve beş gün sürmesi planlanan ortak deniz tatbikatı devam ediyor. Çin Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada tatbikatın üç ülkenin deniz kuvvetlerinin fiili işbirliğini güçlendireceği ve bölgesel barışa ve istikrara pozitif enerji katacağı kaydedildi. Açıklamada tatbikatın Hint Okyanusu'nun Basra Körfezi'ne bağlandığı, İran, Pakistan, Umman ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin kıyı şeritlerinin yer aldığı bölgede yapıldığı belirtildi.
Güney Kore, Kuzey Kore'nin Japon denizi yönünde uzun menzilli balistik füze fırlattığını bildirdi. Güney Kore Genelkurmay Başkanlığı uzun menzilli balistik füzenin başkent Pyongyang yakınlarındaki Sunan bölgesinden yerel saatte yedi onda yapıldığını açıkladı. Japonya Savunma Bakanlığı havada bin kilometre seyreden füzenin altı bin kilometre irtifaya ulaşarak yerel saatte sekiz yirmide Japon Münhasır Ekonomik Bölgesi'nin dışına düştüğünü teyit etti.